Merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu aralar böyle söyleyeceğim. Biraz e, dediğim gibi abonelerim şöyle bir iki yüzü görsün. İzleyicilerimiz de bana çok söylüyor. Söylemediğimi söylüyor. Ben de bazen söylüyorum. Şimdi Azat, Azat Zalım ve Azap aynı zamanda Yaman. Gelen varsa Karabaşlar. Yani bizim bu Karabaş ve Şorolu. Şöyle bir geziye çıkacaktık. Fakat Azat'la Zalım buraya geldiler. Buradan çıktılar. Şöyle bir paçaya baktılar. Baktılar burası kapalı. Aşağı doğru gittiler büyük ihtimal. Şimdi bakalım onlar nerede? Ona göre bir yürüyüş yaparız. Karabaş onlar Azat'la Zalım. Onlar da mı artistik yapıyor lan artık? Haydi Karabaş'a bak. Lan onlar nereye koştular? Şu Azat dur, sakin sakin sakin, gel gel. Evet gitmişler. Neden açtım? Çünkü e, sakin sakin Zalo. Çünkü e, davar, davar sürüsü gitti, köpekler de gitti. O yüzden şu an rahat. Hem bu anlamda bir gezmiş olur ama siz neyin peşindesiniz ya? Siz niye sürekli gelip Azat'a dalaşıyorsunuz? Azat'ın zincirli dikenli tasmalarını taktım. Şimdi. Ay eşeğe bak eşeğe. Tavuk lan onlar, tavuk. Azat gelin böyle. Hadi şöyle bir döneyim. Benle beraber gelsinler. Gel gel gel. Demiştim ya bir videoda sıkıntılı günler geliyor diye. İşte böyle yani çiftlik başlayacağız. Havalar bozdu. Birkaç günden fazla da havaları kötü gösteriyor. Yoksa çok uzun iş, iş değil yani. Biraz yorularak üç günde, beş günde, on günde bitirecek iş. En azından kafes sistemi. Maalesef gördüğünüz gibi kar yağıyor arkadaşlar. Burada rakım yüksek. iki bin dört yüz rakım var. Yani buraya kar yağması biraz normal aslında. Çünkü yüksek bir rakım. Bu yakın zamanda bu kardan da pek fazla bir şey kalmayacak. Artık bahar geliyor, yaz. Bahar geldi zaten yani yaz iyice kendini belli edecek. Gel, gel, gel. Böyle gel. Oo. Gel, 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 gel. Azat'ı başka bir köpek sandılar. Ben şuradan bir kurtarırsam rahatlayacağım. Evet, herkes burada. Tamam mıyız? Hadi gidelim. Azat da o. Zalo, sen de var ya çok hain çıktın ha. Her fırsatta Azap'a dalmaya çalışıyorsun. Ne iş? Dayak yersin sen. Azap seni doğru düzgün dövmedi. O yüzden öyle yapıyorsun. Oğlum güzel güzel gezelim. Tamam mı? Bak hava da güzel. Sisli olmasa biraz daha iyiydi ama. Ona da şükür.
Ya bunlar tam ekip oldular. Baksanıza arkadaşlar. Bunlardan ne kaçabilir ki? Ne kurtulabilir ki? Ne gördüler acaba orada da gittiler. Şoro bizle gezmeye geliyor maşallah. Yarın bir tane daha yapacağım antibiyotik. Biraz daha iyi gelecek. O halsizliği gitti. Bizimkiler böyle gittiler. Onları bekliyorum. Böyle dönüp, dönüp gelecekler herhalde. Davar ta şurada. Karabaş. Gel, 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 gel. Hadi gel oğlum gel. Bir tane akıllı var, o da Azap. Geldi. Yani bu sürüyü götüren hep Zalo oluyor genelde. Aldı yine götürdü. Ta şu aşağıda davara gidecek diye korkuyorum. Burada çağırıyorum. Onların gelmesini bekliyorum. Yok arkadaş, sizde dağ gezisine falan çıkılmaz. Azat geliyor. Gel oğlum. Ulan Zalo, sen bu aralar var iyice cozurttun. İyice şımardın. Azat gel oğlum, aferin. Gel oğlum benim hadi. Ulan Zalo. Tam bir üçkağıtçı ya. Bak o yok. Şimdi şurada davar var. Gidecekler, adamın sürüsünü dağıtacaklar. Köpekler birbirine girecek. O yüzden gitmesinler. Böyle güzel güzel geçsin şu günler. Gel oğlum hadi gel. Gel paşam benim. Aferin benim oğluma. Akıllı, sen de iyi söz dinlemeye başladın baban gibi. Ama o Zalo Reis dinlemiyor. O Zalo Reis öyle şeyleri yok. İşine geldiği gibi. Nereye gittin lan iki dakikada? He? Nereye gittin geldin? Şöyle eşek. Bekleyelim bakalım Zalım ve Yaman da gelecek mi? Azat'ı görüyor musunuz arkadaşlar? Bayağı bir kalınlaşmaya başladı. Lan rahat durun. Ne oluyor lan?
Ben size geçen videoda demedim mi? Bunlar büyüdüğü zaman biraz büyüsünler. Çok çok boğuşurlar. Şoro tam kendine gelmiş değil. Karabaş kadar hareketli değil. Oğlum siz niye boğuşuyorsunuz? He? Siz neden boğuşuyorsunuz? Azat ayırdı. Gel Azat. Hadi gel. Oralara bakmayın oğlum, gel. Eyvah eyvah. Bak Karabaş da hırla, havladığı zaman Şoro kafasını yana çeviriyor. Y- yan bakıyor. Karabaş Şoro'dan büyük olabilir ama ay olarak. Bak Karabaş'a bak, ayağını kaldırıyor. Lan sen yoksa Azap'ın bilmediğimiz oğlu musun? Azap'tan beklenir böyle şeyler. Kelki de gitti. Acaba kaybolduğu zaman, ama o zaman içinde sen olmazsın değil mi? Ama Azap Reis yapmış olabilir. Karabaş ayağını kaldırıyor Azap gibi. Dalacak gibi yapıyor böyle, ayağını kaldırıyor. Şoro. Biraz daha kendine gel ondan sonra, tamam mı? Biraz daha kendine gel Şoro. Eyvah, bunlar gittiler dizildiler orada. Gözleri orada. Gelin oğlum, gelin. Gelin bakayım şöyle, ben biraz oturayım buraya. Gel Azap. Gel yanıma. Uf, çarpıştılar. Sakin oğlum, sakin. Bak yakıştı bunlar da. Bu boğardan. Tamam mı? Boğardan sana kalma. Boğar iyi arkadaşlar. Boğar soruluyor. Videolarını arkadaş dün paylaştı. Ee, biraz işte cenaze manaze işleri varmış onların. O yüzden çok video paylaşamıyor. Boğar da iyi. Zümrüt de iyi. Fıstık da iyi. Hamile. Aslan çalındı. Yani bulamıyorlar aslanı, arıyorlar. Ee, Şila bugün doğum yaptı. Gel gel gel. Arkadaşlar böyle bir dağ gezisi olmaz olsun. Al işte gidiyorlar oraya. Şöyle gel yanında dur lan. Kurt murt gelir. Koru beni. Tam kurt havası. Şimdi köyde de davar var ki kurtlar var ya arkadaşlar, böyle ağızlarının suyu akıyor, geziyorlardır. Bu derelerde, yukarılarda. Gözlüyorlar ki bir tanesi arkada kalsın da. Kurtlar çok sinsi hayvan. Bak Karabaş da gitti.
Şu arkadaşım da var burada, oralarda bir yerlerde geziyor, dolan olabilir. Kendilerini kamufle ediyorlar. Böyle gözlüyorlar, geride bir tane kalsın. Arkada bir tane kalsın, köpekler görmesin, çoban görmesin, hemen kaptığım gibi alıp götüreyim kuzuyu veya koyunu. Genelde kuzuya dalarlar. Kuzuya şey yaparlar. Çünkü onlara e, taşımaları daha kolay. Alıp götürüyor yiyorlar işte ondan sonra da. Bunu genelde e, davar sahipleri fark edemiyor. Her gün sayım yapmıyorlarsa fark edemiyor. Bastılar gittiler. Zalo! Yaman öyle bir gidiyor ki köpeğe kurşun gibi gidiyor arkadaşlar. Köpeğe böyle kurşun gibi gidiyor. Şuradan bir başladı. Kurşun gibi gitti, köpeğe yetişemedi. Şimdi kurtçu köpek diyoruz ya arkadaşlar. Bakın Yaman benim tahminim, benim tahminime göre yüzde yüz kurtçu. Çünkü Yaman'da hiçbir şey geri vites yok. Yaman'a Tosun boynuzunu sallıyor, ona bile dik duruyor. Yani hiçbir şeye geri vites yok. Hareket eden her şeye saldırı, saldırıyor, korkmuyor. Yani büyük bir ihtimal Yaman kurda çok rahat bir şekilde biner. Zaten amcamın yıllardır karabaşları değiştirmemesinin sebebi bu adam, çünkü memnun. Maşallah, kırk bir kere maşallah, bir tane kurda koyun kuzu verdiği olmaz. Çok nadir böyle, o da köpeklerin görmediği farklı bir şey olur. Yaman da o damardan işte. Gezimizi yaptık arkadaşlar. Bu üçkağıtçılarla dağ gezisine çıkılmıyor. Bakın dağ var orada, ben bu tarafa gidecektim. Bu tarafa döndüler. Neyse şurada kurtardık dedik. Buradan döndüler, oraya öyle gittiler. Zalo da köpekleri kovalıyor. Zalo yalnız, yani Zalo acayip hızlı koşuyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Uçuyor yani. Bir yakınlaştıran bir kamera olsaydı Yaman'ın, Zalo'nun nasıl koştuğunu gösteririm. Gerçi Zalo'yu gördünüz nasıl koştuğunu da Yaman'ın şuradan bir gidişi vardı, akıllara zarar. Yani köpeğe gidip vuracak, binecek köpeğe. Geldin mi Zalo Reis? Nasıl da gözlerini kaçırıyorum benden. Biliyorsun kabahatini. Bugünlük bu kadar yeter. Gezdiniz. Tamam mı?
Koştular, gittiler aşağıda. Davarı dağıttılar.
Nerede?
Şurada Karaçayır'da.
Boğuştular mı?
Görmedim uzaktan ama sanmıyorum. Davar bir ürktü. Çekildi. Yaman yaman ulan yaman. Beni çok şaşırtıyorsun ya. Yaman damarını alacağız. Yaman damarını alacağız. Azap. Paşam benim. Eşeğim benim. Şerefsizim benim. Kavat pezevenk şerefsiz seni. Senin o gözlerini var ya ben yerim o gözlerini şerefsiz seni. Her tarafın çamur olmuş ama iyi dinle koştun. İyi yoruldun. Rahatlarsın. Evet arkadaşlar. Gezdik geldik. Gördüğünüz gibi bir sürü macerayla. Islandınız mı? Azat nerede? Üf, Azat! Orada. İyi var, burada kalsınlar. Zaten nefes nefese kalmışlar. Güzelce gezdiler geldiler arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yarınki videolarda görüşürüz. Abone olursanız sevinirim. Abone olmayan arkadaşlar hala abone değilse abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.